Aeroportning pasportimizni tekshirib nima qilgan yerda saqlab turamiz. Siz bu yerda saqlaysiz dedi. Qolgan yo'lovchilarning hammasi ketdi. Uyg'ur soqchi shu mening chapinim bor. Chapinimni kallamga shundoq kiydiribla, mashinga besibla shu ep mangdi. Naga ep manganligini uqmayman.
Бірінші рет келген кезде мен адам көп, 800-дей әйел да, өңкей бір тұтас киім ғой, лагерь, түрменің іші, түрме дейміз ол жерде. Мектап деді бізге, мектап.
不能随意的去采访当地人，有时候对我们新疆的负面报道。
Wenn die Welt so schweigt, wie bis jetzt geschwiegen hat, kann die chinesische Regierung eigenes Ziel erreichen, dann Uiguren, Kasachen, Kirgisen werden kulturell, sowohl kulturell als auch biologisch vernichtet.
Tahir Kahiri Almanya'da bir üniversite öğretim görevlisi. Uzun yıllar boyunca ailesiyle arasında kalan tek bağ birkaç akademik metin oldu. Saygın bir Uygur dil bilimci ve Komünist Parti'nin uzun süre üyesi olan babası Mutallip Kahiri tarafından yazılan kitaplar. 2017'de Tahir Kahiri'nin babası aniden ortadan kayboldu. Yetkililer onu etnik nefret yaymakla suçladı.
Partei hat Recht zu bestimmen, wer Verbrecher wird, wer Professor wird. Mein Vater <laughs> war ein Professor und Wissenschaftler, weil Partei das bestimmt, er war auch selbst fleißig, das heißt, Partei das erlaubt hat. Jetzt ist es mir klar geworden, das heißt, Partei hat aus ihm einen Kriminellen gemacht.
O sıralarda Çin, en batı bölgesi olan Sincan'da toplu hapishaneler ve sözde yeniden eğitim kampları inşa etmeye başladı. Tahminlere göre burada 1 milyondan fazla Uygur, Kazak ve diğer azınlık gruplara ait insanlar gözaltında tutuluyor. Bu, Müslüman azınlıklara karşı Çin sınırlarının çok ötesine ulaşacak, eşi görülmemiş bir kampanyanın başlangıcıydı. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti dahil pek çok kişinin soykırım olarak adlandırdığı bir kampanya. Çin ise sadece aşırılıkçılıkla mücadele ettiğini iddia ediyor. Gulzira Aulhan aslen Sincanlı bir Kazak. Kazakistan'a göç etmiş ancak akrabalarını ziyaret etmek için 2017'de dönmüş. Sınırda gözaltına alınıp bir kampa gönderilmiş. Çin'in uzak batısındaki Pekin tarafından huzursuzluk çıkaran kişiler olarak görülen azınlıklar daha fazla Çinli olmaları için yeniden eğitilmeliydi.
Қытайша сөзді айтқызады, оны білмейсің, ұмытып қалсаң басыңа сол баяғы төк таяқпен ұрады. Сонда бізге төк таяқпен ұрғанда бүйткен, сендердің бастарыңа төк таяқпен ұрудағы себеп, ана күйеулеріңмен көріскен кезде мына шаштарың бар білінбейді, мына жаққа ұрсақ дақ болып қалады деп.
Gulzira'nın gözaltına alındığını söylediği kamplardan birine daha yakından bakmaya gidiyoruz.
Uluslararası bir itirazın ardından Çin, kampların mesleki eğitim merkezleri olduğunu ve çoğu insanın zaten mezun olduğunu söyledi. Yining bölgesindeki kompleks 2017 yılında inşa edildi. Uydu görüntüleri güvenlik önlemlerinin daha sonra azaltıldığını gösteriyor. Kapı kapalı ancak yüksek güvenlikli bir tesise benzemiyor ve gözaltındakilerin çoğu genç görünüyor. Düzenli sıralar halinde yürüyorlar ve binaya girmeden önce aranıyorlar. Gulzira bazı mahkum arkadaşlarının normal hapishanelere gönderildiğini söyledi. Yining'in kenar semtlerinde aynı dönemde inşa edilmiş gözetleme kulelerine sahip yüksek güvenlikli bir kompleks buluyoruz.
我跟你说一下，哎，Stop stop！我们提示这一块你拍照的话，我们就对你采取措施。
Gulzira Aulhan, Çin'den ayrılmayı ve gördüğü işkenceden bahsetmeyi başaran birkaç kişiden biri. Psikolojik ve fiziksel işkencenin yanı sıra tutuklulara rutin olarak iğne yapıldığını da hatırlıyor.
Сол өкіл салғаннан кейін әйел адамдардың қызылы тоқтап қалды. Әйел адам, бұрын әдетіміз келетін әйел адам бір қағаз береді, оны 2 күнге жетеді, 3 күнге жетеді. Келсе келеді, келмесе келмейді әйелдердікі. Оның ұлы сөзді ұяттығы жоқ.
Zorla kısırlaştırma ve doğum kontrol önlemleri Müslüman azınlıklar arasında doğum oranlarında düşüşe yol açtı. Gözlemcilerin baskıcı önlemlerin bir araya gelip soykırıma yol açtığını söylemelerinin nedenlerinden biri bu. Özellikle yurt dışıyla bağlantılı insanlar hedef alındı. Sincan'da Eysa İmin ithal yiyecekler ve helal ürünler satan bir dükkan sahibiydi. Bugün onunla Almanya'da kiralık bir dairede buluşuyoruz. 2015 yılında havaalanında durdurulup bir gözaltı merkezine götürüldüğünde Malezya'ya yaptığı bir iş gezisinden eve dönüyormuş.
2 kun meni temir o'rindiqqa putamnimi mushtaq yerdan mushtaq qisidi, bu qo'limnimi mundaqsiga nima qilamiz, bu yerdan mundaqsiga qisidi. Shu majbur qistirib shu qo'limni butun shundoq og'ridi. 2 kun meni shundoq o'tirg'izdi.
Neden tutuklandığının kendisine asla söylenmediğini belirtiyor. Eysa bir ay gözaltında kalmış, belgeleri devlet güvenliğini tehlikeye attığından şüphelenildiğini gösteriyor. Sonra aniden serbest bırakılmış, bir şartla devlet güvenliği için çalışmayı kabul etmesi gerekiyormuş.
U vaqtlarning o'zida boya degandek faqat bir aloqa qilib qo'ysak bo'ldi degan.
Babasının gözaltına alınmasının ardından Tahir Kahiri bir daha ailesiyle iletişim kuramamış. Şimdi babasının izinden gidiyor. Uygur dili ve edebiyatı öğretiyor. Bu dönem Uygur pop müziği üzerine bir ders veriyor. Pandemi nedeniyle dersleri internet üzerinden yapılıyor. Bugünün dersi Sincan'ın en başarılı yıldızlarından biri olan Ablacan Aut Ayup hakkında.
Mit uigurischer Tracht, mit einem uigurischen Hemd. Sie haben wichtige zwei Aspekte genannt. Erstens diese Heimatliebe, zweitens dann die Darstellung des kollektiven Gedächtnisses des uigurischen Volkes.
Şarkıcı Ablajan Avut Ayup ortadan kayboldu. Kahiri'nin babası ve Uygur kültürel elitinin büyük bir kısmı gibi.
Ich habe auch Wut, aber ich denke dann, ich versuche immer meine Emotionen zu kontrollieren, dann auf der menschlichen Ebene zu bleiben, dann friedlich zu sein. <laughs>
Kahiri'nin memleketi Kaşgar, Uygurların kültür başkenti. Birçok tarihi anıt restore edilerek turistik cazibe merkezlerine dönüştürüldü. Ancak antik kentin içinde geleneksel yaşam saldırı altında. Tüm camiler kapatıldı, bazı minareler kaldırıldı. Mescitlerin yerine artık dükkanlar var. Abdest için ayrılan odalar umumi tuvaletlere dönüştürülmüş durumda. Hatta bir cami bara çevrildi ve o zamandan beri kapalı. Eysa İmin gözaltına alındıktan sonra sorumlusu olan bir gizli servis ajanıyla düzenli olarak görüşmüş. Yurt dışına seyahatine devam etmesine izin verilmiş. Kendisinden özel bir şey istenmediğini ve hiç kimseye karşı bilgi vermediğini söylüyor. Ancak bu iddiaları kontrol etmek imkansız. Yaklaşık bir yıl sonra tekrar gözaltına alınmış. Bu kez belirli bir taleple serbest bırakılmış. Türkiye'deki genç bir Uygur hakkında casusluk yapmak. Eyza İstanbul'a doğru yola çıkmış, kaçıp hikayesini kamuoyuna açmış. Ardından yöneticisinden bir telefon gelmiş.
Shu vaqtni o'zida menga gap qilib, Qurbon, siz mushtaq chiqibsiz xalqning xabarlarga, bu urug' tuqqanlaringizni o'ylab qo'ying degan tahdidni shu chog'da solgandi.
O zamandan beri akrabalarının çoğu ortadan kaybolmuş. 5 kardeşi tutuklanmış. Eyza'nın en büyük erkek kardeşi 25 yıl hapse mahkum edilmiş. Hiçbir yakınına telefonla ulaşılamıyor. Bu acı haberleri aktaran Uygur dostları olmuş.
Biz bulardan shu Xitoyning sababidan ayrilib qoldik. Men moddiy jihatdan bo'lsin va ma'naviyat jihatdan bo'lsin nurg'un bir baxtlik turmushim bo'lgan to'q.
Amerikalı bir meslektaşım ve ben onun yaşadığı yeri ziyaret etmeye çalışıyoruz. Yakından takip ediliyoruz ve sürekli taciz ediliyoruz. Bölgedeki köyler ürkütücü bir şekilde boş görünüyor. Birçok ev yetkililer tarafından mühürlenmiş. Eyza'nın köyüne varmadan önce durduruluyoruz.
就是说不能随意的去采访当地人，因为。
现在国际社会都在关注这个新疆，有时候对我们新疆的负面报道。
Tahir Kahiri babasının ortadan kaybolmasından 18 ay sonra nihayet ondan haber almış. Yaşlı ve kırılgan görünen adam video görüşmesinde gözaltına alındığını inkar ediyor ve son aylarını hastanede geçirdiğini söylüyor.
Sen anda yalgan gapga ishonma, bugundan başlab og'zingni yumib, birinchidan, ikkinchidan boshına gaplarni qat'iy raddiya berib, o'zingning po'kini aytib bolam. Bu biz uchun foydali.
Was ich auch sehr traurig finde, er verteidigt in diesem ganzen Gespräch seinen Täter.
Kaşgar'da Tahir Kahiri'nin babasını ziyaret etmeye çalışıyoruz. Üniversite kampüsünde yaşıyor. Polis ortaya çıkınca onunla görüşmek istediğimi söylüyorum.
这个我们没有权利同意。
哦，那如果他这个人同意吗？
你必须要经过我们的外交部啊。
Mushundaq odamlarni tutaversa, solaversa, bu ishlar qandoq bir yaxshi oqibatlarni olib keldi deb mana shu Qurbon degan soqchidan so'ragan savol bu. So'rg'animda Aysajon, Amerikaning Amerikadek bo'lishiga nurg'un qon badallar to'kilgan, qonlar to'kilib Amerika bugungi cho'ng bir davlat bo'lgan. Balkim bundan keyin nurg'un ishlar bo'lishi mumkin.
Eysa yöneticisinin kendisiyle İstanbul'da bir kez görüştüğünü ve Türkiye'de serbestçe çalıştığını da hatırlıyor. Eysa mülteci statüsünün onaylanmasını beklediği Almanya'ya taşınmaya karar vermiş. Gulzira artık İstanbul'da yaşıyor. O da Çin'in kendisini bulmasından çok korkuyor.
Жаман түстерді көремін, онан кейін ана Қытайда лагерде болғаным көз алдыма елестегенде шошып оянам. Сұхбат бергенде 5-6 күн, неше күн ауырып кетемін. Мен таяқпен ұрғандары, ана жерге әйелге көрсеткен қорлық зорлықтары көз алдыма елестеп алады да.
Tahir Kahiri'nin babası durumu çok net olmasa da tekrar eve dönmüş gibi görünüyor. Kahiri her 2 haftada bir ebeveynlerini arayabiliyor. Ancak 2 dakika sonra hat kesiliyor.
Ich bin durch die Chinesische Regierung zu einem einsamen Mann gemacht worden. Ein traurig einsamer Mann im Exil.
İşi devam etmesini sağlıyor, Uygur kültürünü koruyarak.